Arkadaşlar merhaba. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Yine Microsoft Azure kısmındayım. Menümü açıyorum. Ve buradan SQL veri tabanlarına geçiyorum ilk olarak. Ve şu yukarıda oluştur kısmından artı simgesinin olduğu yerden yeni bir veri tabanı oluşturmak istiyorum. Şu şekilde bir ekran karşılayacak bizi. Bu kısımda gerekli işlemleri yapacağız. Yani ben buradan projemi seçeceğim emlak sitesi olarak. Kaynak grubum burası çünkü. İniyorum aşağıya. Veri tabanı adı diyeceğim. Şöyle emlak DB demek istiyorum buraya. Siz de istediğiniz ismi verebilirsiniz. Şuradan zaten size doğrulamanızı yapacak. Sunucu seçimi kısmından da şöyle Real Estate App Server seçebilirim. Veya buradan yeni oluşturabilirim. Yeni oluştur kısmından yine emlak diyorum. İsim olarak ne verebiliriz? Emlak DB verelim yine buraya. Küçük harfli olması gerekiyor diyor. Şu şekilde emlak DB dedim. Bakalım. Şöyle yapalım. Evet. Emlak DB. Küçük harfli olmasını istiyor sadece. Konum kalabilir. Hiç problem değil. Ama önemli olan doğrulamamızı SQL kimlik doğrulamasını kullanacağız. Buraya ben SQL kimlik doğrulaması kullan diyorum. Ve sunucu yöneticisi açma bilgisi Zeki diyorum buraya. Daha sonra parolam. Şöyle bakalım. Tabi şifre şartlarına uyması gerekiyor. Belli şifre şartları var. Evet. Onlara uyarak SQL kimlik doğrulamasını kullan dedim. Burada oturum açma bilgimi ve parolamı verdim. Tamam dedim bu kısımda da. Gördüğünüz gibi çok bir zorluğu yok arkadaşlar. Burada da veri tabanı kısmımızı halletmiş oluyoruz.
Bundan sonra gözden geçir ve oluştur dememizde hiçbir sakınca yok. Sadece yaptığım şey şurada sitemi seçtim, kaynağımı. Veri tabanımın ismini ve sunucumu seçerken veri tabanım ismini emlak DB verdim. Sunucu için yeni oluştur diyerek yeni oluşturdum. Ve gözden geçir oluştur diyeceğim. Şuradan veri tabanını yapılandırdan da işlemimizi yapalım. Yani şuradan tabii şuradan yani temel standart gördüğünüz gibi ben daha az kaynak gerektiren iş yükleri seçiyorum ve 4.90 dolara geldiğini görüyoruz. Ve uygula diyeceğim buraya. Sonrasında ise gözden geçir ve oluştur dediğinizde, şöyle oluştur dediğinizde arkadaşlar doğrulandıktan sonra dağıtım başlıyor diyecek ve veri tabanımız oluşacak. Ama tabi veri tabanımızın oluşmasıyla işimiz bitmiyor. Bunun bir de firewall yapılandırması var. Şimdi dağıtım sürüyor. Bekliyorum. Şu şekilde de görebilirsiniz. İşlemimiz tamamlandı şu anda. Şuradan panoya sabitle diyebilirim artık. Burada yeni bir pano da yapabilirsiniz. Ben burada My Dashboard seçip ya da yeni oluştur deyip emlak site dashboard diyebilirim. Ama burada mevcutundan da My Dashboard deyip sabitleyebilirim. Evet, bu şekilde sabitlemiş oldum. Şurada arkadaşlar emlak app emlak DB'yi görebiliyorum burada. Bu noktadan sonra yapacağım sadece bizim konfigürasyonumuz kalıyor. Yani bizim bu noktada bir firewall ayarımız var. Onun için de emlak DB'ye tıklıyorum. Ve burada sunucu güvenlik duvarını ayarla butonuna basıyorum.
Şuradan seçili ağları seçip işleme devam ediyorum. Bu kısımda yapacağım işlem şuradan Azure hizmet ve kaynakların bu sunucuya erişmesine izin ver kutucuğunu işaretlemek olacak. Sonrasında da bizim public IP'miz dediğim benim mesela 88 242 66 146, bunu ekliyorum bu şekilde. Ve buradan kaydet butonuma basıyorum arkadaşlar. Bütün işlemimiz bu kadar. Kaydet diyeceğim. Evet, firewall ayarımız da tamam. İzinlerimizi de verdik. Bu noktadan sonra artık API'mizi kodlamaya başlayacağız. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Web API projemizi kodlayarak devam ediyor olacağız.